Ne başarılar, ne yetenekler var. Şimdi yanındakiyle birbirine bakıp ulan onca okul okudun ya da sabahın beşinde kalkıyorsun, işe gidiyorsun, hala ay sonunu getiremiyorsun, delik büyüdükçe büyüyor deyip kendini ye, dertlen. Millet nasıl hayatlar yaşıyor. Müzeyyen, yetenekli Müzeyyen, aklını ve arsızlığını kullanan Müzeyyen. Anaoğul yolunu bulan Müzeyyen. Önce ablamın başarılarla dolu kariyerini anlatayım. AKP'nin Siyaset Akademisi'nden mezun. 2014 yerel seçimlerinde AKP'den Niğde Ulukışla Belediyesi için adaylığını koymuş, belediye başkan adaylığını. Ama yememiş. Her şartta iş bulurlar biliyorsun. Başkanlık olmadı. Belediyemizde genel müdürlük, genel müdürlük yardımcılığı var demişler. İETT Genel Müdürlüğü'ne koymuşlar. İBB elden gidince demişler gel bakayım buraya. Çevre, Şehircilik, İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ne güne duruyor? Tabi buralar dar geliyor ablama. Olur mu diyorlar ya. Seni başka yere ışınlamamız lazım. Uğur'cum burayı ezberde tutamayacağım. Neydi Müzeyyen ablamın görevi? Müzeyyen ablacığım Adalet Bakan Yardımcısı Mehmet Beyciğimin teyzesi. İnsan akrabasını seçemiyor tabii. Kapatalım parantez. Müzeyyen ablamla oğlu bir ay önce bir operasyonda gözaltına alındı, tutuklandı. Ama kimse duymadı. Ne yapmışlar diyorduk. Gümrükte el konulan eşyaları satarak vurgun yapmışlar. Biliyorsun bu eşyalar ya imha ediliyor ya da belediyede ihtiyaç sahiplerine veriliyor. Zekasına kurban olduğum ablam bir depo tutmuş. Demiş he he imha ettik biz onları. Sahte evrakla kapatıvermiş depoya. Yani milyonlarca lirayı zimmetine geçirip yolunu bulmuş. Hamdolsun.